Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla tekrar karşı karşıyayız. Şimdi dün itibariyle Amerikan borsalarına 1 trilyon dolar girdi arkadaşlar. Bunun en büyük etkisi işte DXY paritesinin biraz düşmesi oldu. Şimdi bunu biraz konuşacağız. Hemen isterseniz intromuza geçelim. Intromuzun akabinde bu konuyu güzelce bir değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar dün itibariyle Amerika'daki bütün borsalara bu Nasdaq, S&P 500, Dow Jones bu borsaların tamamına global bazda 1 trilyon dolar para girdi arkadaşlar. Bu giren 1 trilyon dolar para olumlu bir hava oluşturdu. Bunun en büyük etkenlerinden birisi de DXY paritesinin 113'ten 7'ye düşme, 107'ye düşmesiydi sevgili arkadaşlar. Benim önceki paylaşımlarımda, önceki yaptığım kriptolarla ilgili paylaşımlarımda gerek bu olsun, gerekse farklı izah etmeye çalıştığım konulardan birisi buydu sevgili arkadaşlar. Bakın benim dediğim planlar tek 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 ortaya çıkmaya başladı. Şimdi buradaki en son yapılan manipülasyon yapılmasaydı, FTX manipülasyonu, şu anda benim tahminimce Bitcoin ve altcoin'lerde muhtemel itibariyle o gelinen noktada bir 28'leri bir 27'leri görecektik. Ama ben bunu takip eden bir insan mıyım? Hayır. Kesinlikle. Neden? Çünkü ben isterse Bitcoin 9000 dolara düşsün, isterse 10.000 dolara düşsün. Netice itibariyle benim aldığım varlıkların çok değerli bir statüye sahip olduğunu bildiğim için çok iyi yükselişler yapacağını da ben bunu kendim sepetimde bilerek ve isteyerek toplayan bir kişiyim. Yani riskini almış bir kişiyim. Şimdi sevgili arkadaşlar benim verdiğim bu bilgilerin tamamı biliyorsunuz yani yatırım tavsiyesi değil. Ama size hani gidişatla ilgili doğru bir yol göstermeye çalışıyorum. Şimdi görünen o ki bu DXY paritesi biraz düştü. Seçimler bitti şimdi. Birçok şekilde bu düzensizlik, bu ekonomik sıkma politikası yani iyice daraldı arkadaşlar. Daralması piyasaların daha kötüye gitmesine neden olacaktı eğer böyle devam edilseydi. Şimdi bunlar bir etki tepki deneme yöntemine girdiler. Amerika Birleşik Devletleri'nin işte bu yetkilileri, ekonomik işlerle uğraşan yetkilileri etki tepkiyi bir denemeye gittiler arkadaşlar. Muhtemelen işte Aralık ayına kadar bunu bir deneyecekler. Aralık ayında Powell bir toplantı yapıp bu konuları bir değerlendirecek. Biliyorsunuz TÜFE dün tüketici fiyat endeksi de 7.7 gelmesi iyi bir sonuçtu. Ben aynısını sesli chatimde anlattım da işte 5'e indirmeleri, 5.5'a indirmeleri yeni yılda, yani bu ne zaman olur? İlk çeyrek gibi diyelim ki ilk çeyreğin ortası ya da sonunda 5'e indirmeleri baz puanı 50 baz puana indirmeye yönelik adımlar getirir. DXY paritesinin düşmesine neden olur ve akabinde bir ilerleyişte bize bir roadmap'inde bir şekilde bir yol haritasında düzgün bir şekilde gösteriş ya da bize bir şey verir. Hani bir yol verir. Yani der ki bu kriptolara para girecek. Bunları böyle görmeniz lazım arkadaşlar. Yok bugün kripto paralarda rally geldi, akşam üzeri manipülasyonla Allah belasını versin gibi söylemler bu işin bilinmediği, bu işin gerçekten böyle bir çözüme kavuşturulmadığı bir nitelik taşıyor. Yani benim size diyeceğim bu şekilde. Yani siz yine kritize edebilirsiniz kendiniz bu konuları ama ben aldığım varlıkların tamamının sağlam varlıklar olduğunu, kripto varlıkların ve bunların zamanla çok iyi seviyelere geleceğini düşünüyorum. Bir diğer konu da arkadaşlar USDT. Kısa bakın, bu videoyu 5 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. 5 veya 6 dakikaya. USDT paritesi ile ilgili stable coin, yani sabitlenmiş USDT, USD dolara sabitlenmiş stable coin ile ilgili aslında yapılması gereken iş Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere CBDC, yani kendi stable coinlerini, kendi sabitleştirilmiş stable coinlerini bir şekilde piyasaya sürmeleri lazım. Bunu da bununla ilgili çalışma yapıyorlar mı? Evet yapıyorlar ama bunun bir de hani kötü ellerde kullanılma ihtimali var. Global bazda kullanıldığı için bilinçsiz bir şekilde kötü ellerde kullanılma ihtimalinden dolayı bunların artı ve eksilerini Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere batılı ittifak devletleri bunların kritize ederek, yani bir süzgeçten geçire geçire bunları bir şekle sokmaya çalışıyorlar. Bunları zaten yaptıkları zaman kripto paralar çok iyi bir yere geleceğini ben düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bunu böyle göz önünde bulundurmanız lazım. Benim diyeceklerim böyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu Twitter'dan retweet yaparsınız ve kanalıma abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Mutlu günler diliyorum.